Merhaba arkadaşlar. Bu videomda size artikelleri, sıfatları, iyelik zamirlerini anlatacağım ve en sonunda da alıştırmalarla konuyu pekiştireceğim. Almanca'da her ismin bir artikeli vardır. Bu artikeller tekil isimlerde der, die, das ve çoğul isimlerde die şeklinde kendini gösterir. Bunlara bestimmter Artikel, belirli artikel deriz. Çünkü belli olan varlıkları ifade ederler. Aynı artikellerin herhangi bir anlamına gelen ve bir sayı tınısı veren belirsiz şekillerine de ein, eine, ein deriz. Değil çoğul artikellerinde belirsiz yoktur. Az önce de söylediğim gibi ein bir sayı olmamasına rağmen bir rakam tınısı verir. Bu nedenle çoğul artikellerin ein, eine şekli yoktur. Gelelim olumsuz artikele. Ein artikelinin önüne bir K harfi koymakla isme olumsuzluk, değil anlamı kazandırırız. Çoğul artikelin ein, eine şekli yoktur. Ama keine şekli vardır. Şimdi bilgilerimizi biraz daha somutlaştıralım. Der Spitzer, kalemtıraş, yani belli olan. Ein Spitzer, bir kalemtıraş, belirsiz. Kein Spitzer, kalemtıraş değil, olumsuz. Die Schere, makas. Eine Schere, herhangi bir makas. Keine Schere, makas değil. Das Lineal, cetvel. Ein Lineal, bir cetvel. Kein Lineal, cetvel değil. Die Bücher, kitaplar, belirli. Belirsizi yoktur çoğulun. Keine Bücher, kitaplar değil.
Okul eşyaları ve ders araç gereçlerinin nasıl okunduğunu ve telaffuzlarını bir görelim. Der Spitzer, die Spitzer. Der Bleistift, die Bleistifte. Der Buntstift, die Buntstifte. Der Filzstift, die Filzstifte. Der Minenstift, die Minenstifte. Der Stuhl, die Stühle. Der Kugelschreiber, die Kugelschreiber. Der Tisch, die Tische. Der Radiergummi, die Radiergummis. Die Schere, die Scheren. Die Tischlampe, die Tischlampen. Die Schultasche, die Schultaschen. Die Tafel, die Tafeln. Die Tür, die Türen. Die Lampe, die Lampen. Die Kreide, die Kreiden. Das Lineal, die Lineale. Das Fenster, die Fenster. Das Pult, die Pulte. Das Buch, die Bücher. Das Heft, die Hefte. Das Mäppchen, die Mäppchen. Das Wörterbuch, die Wörterbücher. Boşlukları uygun olan ein, eine belirsiz ve kein, keine olumsuz artikel ile dolduralım. Ist das ein Bleistift? Nein, das ist kein Bleistift. Das ist eine Schere. Ist das ein Heft? Ja, das ist ein Heft. Ist das ein Buch? Nein, das ist kein Buch. Das ist eine Tafel. Ist das eine Schultasche? Ja, das ist eine Schultasche. Sind das Radiergummis? Nein, das sind keine Radiergummis. Das sind Spitzer. Fiili başa çekerek kurulan soru cümlelerinde mutlaka ja, nein, evet veya hayır ile başlamalı. Fakat W soru kelimesiyle başlayan sorulara doğrudan cevap verilmelidir. Was ist das? Das sind Wörterbücher.
Was ist das? Das ist ein Mäppchen. Was ist das? Das ist eine Tür. Was ist das? Das ist ein Radiergummi. Die Farben. Renkler. Nesnelerin rengini söyleyebilmek için renkleri bir görelim önce. Blau, schwarz, grün, gelb, braun, lila, grau, violett, rot, weiß, orange, rosa, türkis. Renklerin önüne getirdiğimiz hell ve açık, dunkel koyu anlamını kazandırır. Dunkelrot, bordo, dunkelblau, lacivert, hellgrün, açık yeşil gibi. Ve en sonda da bunt tüm renkleri içerir ve rengarenk anlamına gelir. Adjektive, sıfatlar. Sıfatları öğrenirken varsa zıt anlamıyla birlikte öğrenmelisiniz. Çünkü bir anlamı öğrenince doğrudan olarak zıt anlamında otomatik olarak öğrenmiş olursunuz. Klein, groß, küçük, büyük. Neu, alt, yeni, eski. Dünn, dick, ince, kalın. Lang, kurz, uzun, kısa. Possessivpronomen, iyelik zamirleri. İyelik zamirlerini öğrenmek için şahıs zamirlerini önce bir hatırlayalım. Ich, du, er, sie, es, wir, ihr, sie, sie. Şimdi iyelik zamirlerine bakalım. Ich, mein, ben, benim. Du, dein, sen, senin. Nasıl ki üçüncü tekil şahıs erkekler için ayrı, bayanlar için ayrı ise iyelik zamirlerinde de aynı kural geçerlidir. Er, sein, onun, erkekler için. Sie, ihr, onun, bayanlar için. Es, sein, Artikeli das olan isimler için. Çoğullarda ise wir, unser, biz, bizim, ihr, euer, siz, sizin, sie, ihr, onlar, onların ve nezaket şahsı sie, ihr, siz, sizin şeklinde söyleniyor. İyelik zamirlerini kullanırken zamirin arkasındaki ismin artikeli der veya das ise zamirin sonunda e konmaz. Ancak zamirin arkasındaki ismin artikeli die ise e harfi zamirin sonunda mutlaka bulunmak zorundadır. Şimdi de iyelik zamirleriyle ilgili kısa bir animasyon izleyelim.
Das ist mein Buch. Das ist dein Buch. Das ist sein Buch. Das ist ihr Buch. Das ist unser Buch. Das ist euer Buch. Das ist ihr Buch. Das ist ihr Buch.
Das ist meine Tasche. Das ist deine Tasche. Das ist seine Tasche. Das ist ihre Tasche. Das ist unsere Tasche. Das ist eure Tasche. Das ist ihre Tasche. Das ist ihre Tasche.
İyelik zamirleri ile ilgili alıştırmalar yapalım şimdi de. Das ist ihr Stuhl. Bu onun sandalyesi. Meine Schultasche ist neu. Benim okul çantam yeni. Wo ist mein Bleistift? Benim kurşun kalemim nerede? Ihr Wörterbuch ist gelb. Onun sözlüğü sarıdır. Meine Radiergummis sind rot. Benim silgilerim kırmızıdır. Seine Schere ist sehr groß. Onun makası çok büyük. Wie ist dein Heft? Defterin nasıldır? Sind das deine Hausaufgaben? Bunlar senin ödevlerin mi? Sein Tisch ist klein und alt. Onun masası küçük ve eskidir. Wo ist meine Tischlampe? Benim masa lambam nerededir? Bu videomda size ayrıntılı olarak artikelleri, sıfatları ve iyelik zamirlerini anlattım.